Selam, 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 selam. Hoş geldin, iyi ki geldin, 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 geldin. Bugün part 2 ceza videosu söylediklerimi yap veya talimatlarımı takip et serisinden. İstediğim talimatları yapabilmedin veya iyice başarılı yapamadın. O zaman bu video senin cezan. Ceza. Okay, let's go. İlk. Köşelerin ismini söylüyorum. Köşe 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4. Peki şu an 2'ye bak, 2'ye odaklan, 2, 2, 2, 2, 2, 2'ye odaklan, la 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 la. 2'ye odaklan. Sadece 2'ye odaklan, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. İkinci köşeye odaklan, lan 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 lan. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Birinci köşe, birinci, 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 birinci köşe, birinci, birinci, birinci. Başka bir yere odaklanma, odaklanma. Gözlerim sende bak. Gözlerim sende, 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 sende. Cayma hakkın yok, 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 yok. Yok, kaybedemezsin, kaybedemezsin sen. Aslı videonu yapamadın, başarılı yap, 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 yapamadın, yapamadın. Bari bunu yap. Şura, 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 şura. Sadece şuraya, şuraya, şuraya bak. Odaklan, odaklan, odaklan. La, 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 la. Şimdi, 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 şimdi. Dördüncü köşe, köşe, köşe. Dördüncü köşeye bak. Odaklan, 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 odaklan. Gözüm sende. Odaklan, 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 odaklan. Odaklan, la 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 la. Du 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 du. Tamam. Şimdi ekrandan gözünü la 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 la.
Köşelerden gözüne al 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 al. Bana odaklan. Bana odaklan, dudaklarım, dudaklara, dudaklara odaklan. Dudaklara odaklan. Başka bir yere bakma, bak, bakma, bak, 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 bakma. Takip et dudaklarımı, da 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 takip et. Takip et, devam, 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 devam. Yine, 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 yine başarılı, başarılı, başarılı bir şekilde takip edemiyorsun, edemiyorsun, edemiyorsun. Benim sinirlerimi, sinirlerimi bozdun, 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 bozdun. Bak, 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 bak. Sadece dudaklara, Ama bu öpücük senin değil, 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 değil. Çünkü sen yine yapamıyorsun. Oğlum sen öyle görünüyor. Beni suçlama, suçun hepsi, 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 hepsi sende. Sende. Manyak mısın sen? Neden, neden, neden hiçbir becerili bir şey yapamıyorsun? Odaklan, odaklan oğlum, odaklan, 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 odaklan oğlum, odaklan. Dudaklarıma, dudaklarıma odaklan, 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 odaklan. La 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 la. Şimdi dudaklarımı görüyor musun? Peki görmüyorsun. O da senin başarısızlığından. Ay, hayır, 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 hayır. Hiçbir şey söylemedim. Şimdi dudaklarımı görüyor musun? Peki görüyor musun? Görmüyorsun, görmüyorsun. Şimdi hangi dudağımı görüyorsun? Hangisini, hangisini, hangisini? Alt mı, üst mü, alt mı, üst mü, alt mı, üst mü, alt mı, üst mü, alt mı, üst mü? Tamam, evet, evet, üst. Ve şimdi, şimdi, şimdi tümünü görüyorsun, tümünü görüyorsun. Tamam. Şimdi, şimdi, şimdi sadece ellerime bak, eller, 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 el, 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 eller, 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 el, el, el. Şimdi sadece sağ elime bak, sağ, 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 sağ bak. Sağ, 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 sağ bak. Şimdi sağ elimi görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? Görmüyorsun. Görmüyorsun çünkü sen. Hayır. Tabii ki bir şey söylemedim. Aa, bak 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 bak. Şimdi görüyorsun değil mi? Evet, sağ elimi görüyorsun, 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 görüyorsun. Şu an, şu an, şu an, şu an, şu an. Şu an gözlerini, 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 gözlerini buraya, gözlerini buraya dik, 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 dik. Gözlerini buraya dik, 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 dik. Sadece buraya bak, buraya, buraya, buraya. Tamam. Ve söyle, söyle, söyle. Ben parmaklarımla ne şekli çizersem onu söyle, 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 söyle. Gözlerini kırpma, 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 kırpma. Ne çiziyorum peki? Aa, evet, evet, güzel, doğru. Sen gözlerini buradan götürme, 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 götürme. Gözlerini buradan alma, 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 alma. Du, du, du. Başka bir şekil çiziyorum. Ne çizdim, ne çizdim hemen söyle, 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 söyle. Söyle, ne çizdim? Aa, güzel, güzel, güzel. Ve şimdi buraya, sadece buraya, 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 buraya bak, buraya bak, buraya odaklan, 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 lan, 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 lan. Buraya, buraya, buraya odaklan, lan, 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 lan. Ve söyle ne çizdiğimi söyle. Söyle, le, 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 le. Söyle, le, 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 le. Güzel, güzel, bildin.
Acayip garip. Garip, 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 garip ama bildin. Bu da benim başarılığımdan. Tabii ki, tabii ki benim başarılığımdan. Gözünü buraya odaklayacaksın. Odaklan, lan, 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 lan. Ve odaklan kalacaksın. Ben bir harf yazacağım. Bir harf yazacağım. Ne olduğunu söyleyeceksin. Söyle. Sadece buraya bak. Buraya, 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 bu köşeye, köşeye, köşeye. Ama bu arada söyle. Buranın numarası neydi, neydi, neydi? 2. Yine eskisi. Yok. Şu an bir harf yazacağım. Ne yazdım? Bak, tamam, bir daha da. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ne yazdım? Evet, evet. A harfi. A, E, E, A, A, A. Tamam ve şimdi ne yazıyorum? Gözünü kırpmadan buraya bak ve söyle. Ne, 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 ne. Kırptın, kırptın, kırptın. Her şeyi bozdun. Yine kaybettin. Kırpma, sinirlerimi bozma lütfen. Lütfen sinirlerimi bozma. Tamam. Buraya bak. Gözlerini kırpma ve söyle. Ne çiziyorum? Ne yazıyorum? Yaz, s, s, yaz, s, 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 yaz, s, s, yaz, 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 yaz. Evet, S harfi, S, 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 S. Güzel yani. Evet, kırpabilirsin artık. Kırp, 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 kırp. Bak, eski videoda gördüğün, izlediğin triggerlerden biri bu videoda da var. Ben ne yapacağım şimdi? 3 tane triggerin sesini çıkaracağım, çıkaracağım, çıkaracağım. Tapping falan. Ama sen ne yapacaksın? Gözlerini kapatıp, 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 kapatıp tahmin edeceksin ne olduğunu. Sadece biri, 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 biri. Eski videoda da vardı, vardı, vardı. Bakalım hatırlıyor musun? Yoksa gözlerini kapat, kapat, kapat. La, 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 la.
Kapat, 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 kapat. La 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 la. Gözlerin kapalı. Kapalı kalsın, kapalı kalsın. Bak, arada açarsan ben bilirim ve sen anladın mı? Ay güzel. Şimdi ilk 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 ilk. Bu sesi geçmiş videoda hiç duydun mu? Hiç duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Tamam. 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 Bu sesi duydun mu? Hiç duydun mu? Duydun mu? Ve en son gözlerin kapalı kalsın. Evet. Ve bunu duydun mu? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hiç duydun mu? Hiç duydun mu? Hiç duydun mu? Bil bakalım, bil bakalım. Tahmin et, tahmin et, tahmin et, tahmin et, tahmin et yoksa evet biliyorsun. Peki şimdi gözlerini aç ve söyle hangisini eski videoda duydun. Tamam, tamam, düşün bakalım. Düşün, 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 düşün bakalım. Evet, en son trigger, en son trigger, son trigger. Ay, tamam, şimdi bir fırça var, fırça, ça, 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 fırça, ça, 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 fırça, ça, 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 ça var. Ben bir şeyler yapacağım. Sen gözlerini, gözlerini, gözlerini bundan bak, bu saniyeden 15 saniye sonraya kadar hiç kırpmayacaksın. Ben 3, 2, 1 dediğimde senin zamanın 15 saniyen, 15 saniyen başlayacak. Kırpmayacaksın ve söyleyeceksin kaç kere ben bunun üzerine yaptım. Tamam. 3, 2 ve 1. Tamam, söyle kaç kere, kaç kere duydun, kaç kere tık sesini duydun, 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 duydun. Evet, şimdi kırpabilirsin. Sadece 15 saniye kırpmayacaktın. Senin cezan, ceza, c, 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 cezan, cezan, cezan. Aferin, aferin. Sonunda becerebildin, becere, cere, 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 becerebildin, bildin, bildin. Tak diye. Sonraki iki tane kalem, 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 l, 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 kalem, l, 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 kalem, iki tane kalem, l, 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 kalem, l, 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 kalem, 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 kalem var. Yeşil kalem, yeşil kalem, yeşil, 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 yeşil kalem ve siyahın mavi kalem. Bak, bu kalemlere bak. İyice bak, bak, bak. Birini seç. Unicorn mu? Yeşil kalem. Yoksa yer, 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 circle olan, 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 olan. Siyah kalem, birini seç. Tamam. Seçtiğin kalem görünüyor mu? Görünüyor mu?
Görebiliyor musun? Seçtiğin kalemi görebiliyor musun? Görebiliyor musun? Eğer göremiyorsun o zaman yanlış seçmişsin. <laughs> Peki, peki, peki. Yeri, yeri, yeri takip et, takip et gözlerinle. Gözlerinle, gözlerinle yeri takip et, takip et, takip et, takip et. Şu an kendi kalemini, kendi kalemini, kalemini, kalemini da, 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 takip et, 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 takip et, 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 et. Kendi kalemini, kendi kalemini, kendi kalemini, kendi kalemini, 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 kalemini takip et, takip, takip et, takip et, takip et, takip, takip. Takip et, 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 et. Tamam. Ekrana, ekrana, ekrana odaklan, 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 odaklan. Tüm ekrana, tüm, tüm, tüm. Ekrana odaklan, lan, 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 lan. Odaklan, ekrana odaklan, lan, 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 lan. Tamam. Odaklan, lan, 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 lan. Ekrana odaklan, lan, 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 lan. Ve söyle kaç kere unicorn. Bak, hayır, hayır. Sadece ekrana değil, ekrana değil, ekrana değil, ekrana değil, ekrana değil, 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 değil. Bana odaklan, bana odaklan, bana odaklan, bana odaklan, bana odaklan. Dudağıma bak, dudaklarıma odaklan, lan, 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 lan. Ve söyle kaç kere unicorn ekranın kenarlarından ekranda gözüküyor. Söyle, le, le. Dudaklarıma odaklan ama söyle kaç kere unicorn. Unicorn, unicorn. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Kaç kere, kaç kere gördün? Kaç kere gördün? Kaç kere, kaç kere, kaç kere, kaç kere, kaç, kaç, kaç kere, kaç, kaç, kaç kere, kaç, kaç, kaç kere, kaç kere, Kaç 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 kere? Peki söyle söyle, kaç kere kaç kere kaç kere ekrana geldi unicorn? Unicorn kaç kere ekrana geldi? Gel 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 geldi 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 geldi. Düşün düşün bakalım, düşün düşün, her zaman gibi düşün. Senin bu düşüncelerin ne zaman bitecek? Bitecek. Peki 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 kaç kere? Ah, yanlış. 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 Yine hata yaptın. Hata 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 hata. Yaptın. Tak. Tamam. Bu kadar ceza. Bu kadar ceza. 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 Ne demek kızım? Bu kadar ceza. Bu kadar ceza. Ay, tamam. Bu kadar ceza. Ceza. Sana yeter sanırım. Bu kadar ceza. Şaka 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 şaka. Bu kadar ceza sana yetmiş oldu sanırım. Sanırım. O yüzden videonun sonuna gel. Gel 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 gel. Geldik. Aa, iyi ki varsın. Yani mal olabilirsin. Ben de bazen mal oluyorum biliyor musun? Ama iyi ki varsın. İyi ki varsın arkadaş, kardeş, kardeşim. Ve ki abone olmayı unutma, unutma, sakın unutma ya. Sakın unutma. Çok olur. Olmayı unutma. Ve özel video için de her zamanki gibi e-mail atabilirsin. Sonunda iyi geceler, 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 geceler. İyi uykular, kular, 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 kular. İyi uykular, kular, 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 kular. İyi uykular, kular, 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 kular.